Değerli basın mensupları ve Kocaeli kamuoyu. Kamusal görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürü hakkında suç duyurusunda bulunmak üzere Kocaeli Adliyesi'ndeyiz. Hepimizin vergileriyle gelir elde eden TRT, devletin ve milletin kuruluşudur. Ancak TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı göreve başladığı günden bu yana TRT yanlı bir yayın politikası izlemek ve CHP'yi yok sayan veya kötüleyen yayınlar yapmaktadır. TRT Kanunu, TRT kanallarının yayınlarından tarafsız davranmasını hükmetmiştir. Ne var ki mevcut TRT yönetimi bu yükümlülüğünü yerine getirmemektedir. Özellikle seçim dönemi boyunca TRT devlet televizyonu olarak değil, AKP'nin propaganda makinesi olarak çalışmıştır. Bu adaletsizliğin sorumluları hukuk önünde hesap vermek zorundadır. TRT, AKP'nin ve Erdoğan'ın seçimi kazanması için bir televizyon kanalı ne yapılması onu yapmıştır. Adeta sarayın sözcüsü haline gelmiştir. Bu süreçte 1. CHP Genel Başkanı, MYK üyeleri, parti meclis üyeleri ve milletvekillerini TRT ekranlarında canlı yayınların hiçbir programa davet edilmemiştir. O kadar ki Genel Başkanımız TRT'de yalnızca hain darbe girişiminin ardından bir defa programa davet edilmiştir. 2. Genel Başkanımızın siyaset konuşmaları TRT'de yayınlanmamak ya da çok az yayınlanmaktadır. 3. Genel Başkanımızın grup toplantıları TRT ekranlarında kesilerek yayınlanmaktadır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aralık 2022 tarihinde yaptığı 40 dakika 56 saniyelik grup konuşması 10 dakika 18 saniye kısmını yayınladığı görülmektedir. 3 Ocak 2023, 28 Mart 2023 tarihleri arasında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 9 adet grup toplantısı düzenlediği bu toplantıların konuşmaları sırasıyla 9 dakika 50 saniye, 9 dakika 26 saniye, 10 dakika 10 saniye, 10 dakika 38 saniye, 10 dakika 2 saniye, 11 dakika 14 saniye, 9 dakika 38 saniye, 30 saniye, 10 dakika 20 saniye ve 10 dakika 36 saniyelik kısımlarının canlı yayınlandığı tespit edilmiştir.
4. Seçim boyunca CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi reklamları TRT ekranlarında Recep Tayyip Erdoğan'ın çok altında yayınlanmıştır. Bunların da çoğu gündüz kuşağında yayınlanmıştır. 5. TRT ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yapılan haberlerin çoğu olumsuz şekildedir. Örneklemek gerekirse bu haberlerin bir kısmı başlıkları şu şekildedir. CHP'de hakaret krizi büyüyor mu? Ekonomi vizyonu belgeseli eleştiri, Kılıçdaroğlu'na Gezi Meclisi tepkisi. 6. Genel Başkanımızın konuşmaları ya hiç yayınlanmamakta ya da kesilerek yayınlanmaktadır. Örneğin 03.12.2022 tarihinde CHP vizyon belgesi açıklaması toplamda 4 saat 4 dakika sürmüşken TRT Haber bu yayını yalnızca 6 dakika 18 saniye vermiştir. Yine Genel Başkanımızın TBMM'deki 2022 bütçe konuşması 1 saat 2 dakika sürmüşken TRT Haber yalnızca 8 dakika 48 saniye canlı yayınlamıştır. Tüm bu konular nedeniyle halkın haber almasını engelleyen, siyasi haklarımızı kullanmamıza ve duyurmamıza izin vermeyen, görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürünü bugün savcılığa şikayet ettik. Bütün arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim.